Camdan bakıyorum.
Yaren. Gel. Gel balıklara bak Yaren, gel. Gel. Görüyor musun balıkları?
Evet.
Bunlar daha denizden yeni çıktı Yaren.
Yüzüyorlar sanki.
Seviyor musun sen
Evet.
balık yemeyi?
Evet.
Hangisinden yemek istiyorsun peki?
Pembe.
Pembe balık. Oo, o zaman bunlardan mı? Evet, arkadaşlara da merhaba dedim mi?
Merhaba arkadaşlar. Bugün balık yiyeceğim ben.
Bugün Yaren balık yiyecek. Yaren. Çocuklar, arkadaşlar, balık yemek çok faydalı çocuklar için, gelişimleri için.
Nam nam nam. Nam nam.
Yaren de böyle bu harika balıklardan bugün kendine hangisinden istiyorsun Yaren?
Çizgi çizgi var. Çizgi çizgi var. Çizgi çizginin de tadına bakayım.
Şu çizgi çizginin mi?
Evet.
Bu bayağı değişik bir şeymiş. Bakın. Değişik bir balıkmış bu çizgi çizgi olan.
Onun da tadına bakayım.
Oo, çok güzel. Şu da çizgi çizgi Yaren. O zaman bu çizgi çizginin bir tadına bak. Olur mu?
Bu şişko olan.
Tombiş bu. Bu mu?
Evet. Evet.
Evet. Bir de şu pembişlerden mi yemek istiyorsun?
Evet.
Pembiş.
Ama şu küçük pembe.
Bu küçük pembeyi yemek istiyorsun. Bakalım. Bak, oo, şurada çok büyük bir tane var Yaren. Aman Allah'ım, bu ne?
Oo.
Bu ne? Aa, şuna bak, şuna suratına bak, suratına.
Yanağında kesilmiş.
Yanağı mı kesilmiş? Yok. Çizgiler onlar.
Yo.
Bakalım başka. Bu ne? Bu neymiş? Ya bu da ondan. Bak bunlar galiba aynı aileye mensup Yaren. Bunlar çizgili. Bak yukarıdan aşağı çizgileri var. Şunlar da sarı çizgileri var. Bunlar da ayrı bir aile.
Fenerbahçe sanki.
Evet, şu pembişler de ayrı bir aile gibi. Değil mi? Peki bunun yanında en güzel ne yemek istersin? Salata olur mu? Olur mu salata?
Salata bir de ayran.
Salata, ayran.
Bir de balık.
Ama pek ayranla balık yemeyin falan derler ama gerçi bu taze bir balık. Bayat balıkla ayran içmeyin, tüketmeyin derler de. Neyse.
Ben böyle.
Tamam, yanına ben bir salata yapayım. Bir de çorba. Olur mu?
Bu arada tüteteğim var.
Ay bugün de çok şıksınız. Hemen tabii biz balıklara daldık. Şöyle bir seni inceleyelim. Mavi tacını, Yaren Hanım dans eden tişörtünü giymişsin. Değil mi?
Evet.
Evet.
Meyve tatmada da onu giymiştim.
Tüt eteğini de giymiş. Çok şık olmuşsunuz.
Meyve tatmada da bunu.
Burası da bizim mutfağımız arkadaşlar. Şimdi Yaren burada bana balık pişirirken yardım edecek mi?
Evet.
Edecek, değil mi?
Evet.
Beraber masayı da hazırlayacak mı?
Evet.
Tamam, süper o zaman. Haydi bakalım iş başına.
Evet.
Hadi görüşürüz diyelim o zaman arkadaşlara.
Bay bay.
Bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz.